Yakalayacağım oğlum birazdan. Aha.
Abi, abi yapma abi.
Lan oğlum manyak mısın? Burada cam mı doldurulur ya? Bu sefer de hayalet olduk. Kimseye yakalanmadan sessizce insanları öldürmemiz gerekiyor. Oo arkadaşlar nereye? Lan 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 kaçırdım ya. Tık. Tamam. Birinin canı azaldı ama yakalayacağım seni. Bak sen neyi çekiyorsun kardeşim ya?
Ay anasını satayım ya.
Bak bak yakalayacağım oğlum birazdan. Bekle. Aha.
Abi, abi yapma abi.
Lan oğlum manyak mısın? Burada cam mı doldurulur ya?
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
<laughs> Oo arkadaşlar siz nereye? Sana da şöyle bir tane. Tamam canın yarım kaldı. Bak bu da ona yardım ediyor bak. Ya bak ne oldu? Kaç kaç sen de kaç. Bak gel kız buraya. <laughs> Şunlara bak. Gel gel biraz yakından çek gel. <laughs> Ne oldu? Ayrıca dostlar WePlay'in içinde birden fazla oyun bulunmakta. Köstebek kimden tutun da mikrofon bende, beyin fırtınası, Ludo ve daha fazlası. Sen de WePlay indir ve bu eğlenceye katıl.